Kripto Efesi. Hadi oğlum. Başlatmadık mı? Başlattık. Ama YouTube tarafı geç kaldı başlamakta. Peki. Şöyle bir kontrol edeyim. Arkadaşlar YouTube tarafı başlamadığı için emin olamadım. Heh, başladı. Arkadaşlar YouTube tarafı başlamadığı için tamamdır. Şimdi başladı. Çok geç başladı ya. Aa, çok ilginç. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben şeyi unuttum. Borsa mühendisini unuttum ben. Ee, borsa mühendisinde haftalık biliyorsunuz. Şuradan açayım. Ee, kripto yayını yapıyoruz biz. E, geçen hafta yaptık. Bu hafta yapmadık. Ee, şöyle yapacağım. Bunu kısa tutacağım. Tamam mı? Ee, buradan şeye geçeceğiz. Saat on birde Borsa Mühendisi kanalında e, Twitter'dan da yayınlayayım. E, o genel analizi bir yapalım. Yani Bitcoin ne olacak, Ethereum ne olacak, diğer taraftaki e, şeylerin Ethereum'a, Bitcoin'e etkisi ne olur, orada altcoin ne olur, Dominance ne olur, Dominance'çılar. <laughs> Dominance'a bakarız. E, o şekilde düşünüyorum. Şimdi hemen hızlıca burada bir yorumlayayım ben. Burada sonra detay gidip şeyde detaylandıralım. Ee, ne derler onu? Bizim şeyde detaylandıralım onu. Borsa mühendisinde detaylandıralım. Şimdi hemen genel e, şeyi anlatıyorum. E, Bitcoin artık arkadaşlar daha önce defalarca kez söylediğim gibi e, bir şey yaptı mı? A T H yaptı. Evet, güzel. E, zaten altmış dokuz demiştik. Evet, geldi. Tamam. altmış dokuzu geçebilirse yetmiş bir demiştik. Orası gelmedi. Henüz artık burada bir doyuma ulaştı. Muhtemelen artık şu anda sizin stoplarınız altmış beşte olmalı. Bakın burada Fibo seviyesi var daha önce. Artık bu altmış beş seviyesi stopunuz olmalı. Burası kırılırsa çünkü şuraya geleceğini, altmış bine geleceğini, altmış bir bine geleceğini bilmelisiniz. Buna göre hareket edelim. Eğer ki altmış sekiz bin beş yüz tekrar geçilirse, yani o altmış dokuz civarı geçilirse tekrar, o zaman yetmiş bire gider. Ama artık biraz yorgunluk var. E T H'da da bakın öyle. Ethereum'da da artık biraz e, yorgunluk oldu. Sanki artık biraz bir nefes alsalar iyi olacak gibi, çok yoruldular. Ethereum'da artık bakın Bitcoin'in ilk çıkışı gibi çok sert gitti. E, bakın hiç düzeltme yok arkadaşlar. Dümdüz gidiyor. E, bu düzeltmelerin e, şeylerini, o durumlarını ben size anlatacağım. E, on birdeki yayında bir daha anlatacağım. Onu söyleyeyim. E, Ethereum'da şimdi burada ne yapmak lazım? Nasıl bir taktik uygulamak lazım? Onu söyleyeyim. E, artık biliyorsunuz dört bin dört yüze çekin demiştim, e, stoplarınızı. Ama e, bu e, satış nasıl olsa kapanacak e, üçte mum. E, ikinci mumda kırmızı gelirse bence şurada stop olun arkadaşlar. dört bin altı yüzde stop olun. Bakın ben buralarda çıkmıştım. Ben coin'leri girdim. Bir şeyler yaptım saçma saçma. Ee, yani benim yaptıklarımı saçma şey yapmayın siz de. <laughs> Demin de B C H'den çıktım. Burada bu hareketi başladı. Ben hedefime ulaştığım için mesela B C H'den çıktım. Ee, onu devam ediyoruz artık. Burada ben coşkudayken ben hedefi koyduğum için hedefime ulaştı ve ben burada çıkışımı yaptım arkadaşlar. Ee, iki saatlikte e, biraz e, şeyler var. E, neler var? Belirli yerlerde bozulmalar var. Özellikle iki saate bakın. Mesela bakın Bitcoin, Ethereum gördünüz mü? Yani bu iki saatlik bozulduğunda e, şeylerde çok durmayın arkadaşlar. Benim size önerim o. Şu anda e, ben çıktım. Burada mal coşkuda verilir diyerekten çıktım. Giderse gider, beni ilgilendirmez. E, kaçtan girmiştik? altı yüzden mi? altı yüz yirmiden mi girdik? ondan mı girdik? Öyle bir şey girdik. E, buraya kadar sürdük. E, yeter. Yani şöyle şuralarda girdik. E, ve bu şeylerde hiçbir şekilde satmadık. Şu an artık bence yeter dedim. Ben çıktım. Ben Allah bereket versin indikatörünü kullanıyorum. A B V. Bu O B V arkadaşlar. Çok soruyorsunuz ya, O B V YouTube'da var. Ondan sonra burada satınca da A B V'ye çeviriyorum. Ben bugün böyle bir beli gördüm. Fena değildi. Böyle bir denemek istiyorum bunu. Bakalım ne olacak. Bel fena değil gibi. F T M benim devam ediyor mesela. Ama bunlar iki saatlik değil mi? Hmm. Yani mesela F T M deli şekilde satış yemesine rağmen ben hala devam ediyorum. Yani ben devam edeceğim mesela. Hemen şey yapmıyorum ben. Ben biraz uzun tutuyorum arkadaşlar. Gir çık yapmıyorum yani, anladınız mı? Çok kısa eğer öyle bir şey olursa e, yapıyorum. E, şimdi önce bir şeye bakalım. Shiba'ya bakalım nasıl soracaksınız. Bunu yine şeyde de anlatacağım size. Ee, YouTube'daki e, şey Borsa Mühendisi kanalındaki saat on birdeki yayında. Ben onu unutmuşum, kusura bakmayın ya. Orada haftalık yapıyoruz çünkü. Hepsine bakıyoruz. Hadi bakalım Shiba'yı bul buradan. Heh, bulduk. Shiba bugün de bakın geldiler sordular arkadaşlar. Diyelim ki artık beş binin altına sarktığı zaman çıkacaksınız. Bunda yapacak bir şey yok. Şu an düşüş trendi devam ediyor. En ufak bir düzelme yok bakın günlükte. Ha buradan tekrar böyle bir tepki gelir mi bilmiyorum. Ama gelmezse, kırılırsa sert gider, bak onu söyleyeyim. Aşağıya sert verirler. Bak burada bu görürsünüz. üç binde görürsünüz.
Buradan sert bir tepki gelirse şöyle uzun bir mum belki gelebilir ama şey desteklemiyor. Bakın hacimleri görüyorsunuz değil mi burada? Ben beğenmiyorum hacmi, haberiniz olsun. Ee, onun için dikkatli olun. Doge sanki biraz daha böyle bir hareketli gibi geliyor bana. Hani Doge'de artık otuzda girelim, otuz altı sonrası kopar diyoruz ya, otuz beş otuz altı oldu, otuz yediye doğru gidiyor hatta. Neden? Buraya doğru yani. Bu otuz altı oldu. Eğer öyle devam ederse başka seviyeler var burada, otuz yedi seviyesi. Oraya doğru gidecek. Ondan sonra şeye başlayacak, rally'ye başlayacak. Bir yükseliş trendinde ama güçlü değil trend. Yani şu trende bir bakın. Bakın değil mi? Eğitimde anlattık bunları. Bakın ücretsiz eğitim verdik. üç saat anlattık bunları arkadaşlar. Gelenler gördü. Bir şuna bakın, bir şuna bakın açıya. Bir böyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Dolayısıyla e, burada biraz daha hacimli bir hareket gelmesini bekliyorum ben. E, onun için öyle diyorum. İnşallah o hacimli hareketli gelir. X R P çok soruldu. E, tabii şeyleri var. Biliyorsunuz ben bir on üzerinde hep olumluyum dedim bunun için. Buralarda da öyle dedim. Değil mi? Hiç bir onun altındaki bir şeyi söylemedim. bir onun altında stop olun. Üstüne gelirse çıkınca bir on ikilerde girin dedik. Hep onu söyledik. Özellikle bir on beş sonrası hareketin başlayacağını söyledik. Hareket başladı. bir otuza kadar gitti. Hatta bir otuz dörde doğru da bir otuz beşe doğru pin atmış. Şimdi burada artık bence stop yeri bir yirmi. bir yirmiden sonrasına hiçbir şekilde bakmamak lazım. Merhaba hocam. bir yirmiden sonrası artık ne olursa olsun deyip kapatmak lazım. Onu söyleyeyim. Tekrardan giriş seviyeniz bir otuz. Yani bunu sürdürmek istiyorsanız bu coin'i tekrardan giriş yeri bir otuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, merhaba Uğur Hocam, Nagihan Hocam, ee, Turan Bey, Halil Hocam. Ee, o Şahlar abi selam. Ee, şeyi büyük şeyi orada yapalım arkadaşlar. Yani büyük e, ne derler programı birazdan e, bu Borsa Mühendisi kanalında e, geçen hafta yaptığımız gibi e, kriptoyu etkileyecek nedenler falan, e, kriptonun e, genel durumu, onların hepsini orada yap, e, değerlendirelim. Saat on birde. E, şimdi şöyle yapalım. Ben bu yayını kapatayım. Sizin coinlere de orada bakayım. Bütün coinlere orada e, bakmış olalım. Yaklaşık bir buçuk saat yayın yaparız orada. E, bir buçukta da saatte de bütün coinlerinizi sorarsınız. Ben Twitter'dan da atayım. E, ondan sonrasında devam edelim. Tamam. Şimdi burada kısa, kısa kesiyorum. E, Borsa Mühendisi'nde, bakın YouTube Borsa Mühendisi'nde saat on birde görüşmek üzere. yirmi üç sıfır sıfır. Tamam. Görüşmek üzere. E, sizin bütün coinlerinize bakacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. E, şimdi